Evet. Şimdi size bugün üretim ve üretim modelleri üzerinde, tarımsal üretim üzerinden anlatacağım. Şimdi su kaynakları kıt olduğu zaman işte böyle kayalık yerde, bak kayalık yerde üretim yapılmasına rağmen bak ağaçlarda, bademlerde yapraklar dökmüştür. Bu neyin işaretidir? Bu bitkinin acil suya ihtiyacı olduğu ve beslen su az olduğu zaman ağaçlar yapraklarını dökmektedir. Yani sonbahar gelmemesine rağmen bak dikkat edin, yapraklarda çoğu dökülme olmuş. Bu ne demektir? Bu ağaç yeteri kadar su almıyor demektir. Bak, bak durumu görüyorsunuz. Evet, bu tür durumlarda su kaynaklarını harekete geçirip ülkede gölet yapmak lazım. E bu bir bireyin yapacağı bir iş de değil. Dolayısıyla ülkede o kamu yönetiminin, devletin, devlet su işlerinin bu işi yapması gerekir. Size ayrıca başka bir örnek daha vereyim. Evet, bak kayalık yerlerde ceviz. Ceviz zaten ormanlık kayalık yerleri sever. Yeter ki su ihtiyacı olsun. Bak yeter ki su verilsin. Bak mesela. Heh. Şimdi en önemli konuya geliyorum. En önemli konu bak şurada görüyorsunuz. Bak bu kuşlar gelmiş yemiş. Bak bu bunu size tanıştırayım. Bak bu erik. Bugün on sekiz Eylül on sekiz Eylül iki bin yirmi dört. Bak mesela bu badem, bademe bu geç e, yetişen turfanda, yani ilk turfanda oluyor, bir de son turfanda oluyor. İlk, yani bu turfanda geç dönemde olduğu için ekonomik değeri de artmış oluyor. Dolayısıyla ne yapacaksınız? Badem ağaçlarını eğer badem olarak ürünü sağlıklı alamıyorsanız bunları ilkbahar erken papaz eriği veya bademlerinize e, geç turfanda, yani böyle bak bunun gibi, bak şöyle bir meyve, bak bunları görüyorsunuz. on sekiz Eylül iki bin yirmi dört. on sekiz Eylül iki bin yirmi dört. Bak, bak şunun güzelliğini bak, bak, bak eliyle temizlendiği zaman bak şunun güzelliğini görebiliyorsunuz. Heh. Bak, evet. Evet, böyle geç turfandalık kayısı, şey, e, kayısı, erik, işte değişik meyve türlerini, armut, ahlat, hünnap, e, kızılcık ve çok çeşitlendirmeniz gerekir ki bir yıl bak mesela şuna, şuna dikkat edelim. Bak bu bak suyun yetersiz olması nedeniyle su almadığı için ağaçlarda yaprak hemen hemen kalmamış. Bak bunu görüyorsunuz. Bak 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 ağaçlarda kurumaya neden olmuş. Bu suyun bak kurumuş, bak böyle bazı dallar kuruyor. Ağaç yavaş yavaş, çünkü kuruma üst dallarda başlıyor. Bak mesela cevizlerde baktığın zaman suya ihtiyaç duyduğu yaprakların pörsülmesi, yani solması nedeniyle olmuştur. Dolayısıyla evet, bu başka bir örnek daha göstereceğim size. Evet, badem. Bak badem yaprakları çoğu dökülmüş. Bak yerde yaprakları var. Bu suya ihtiyaç duyuldu. Çünkü bademin doğal şartlarda susuz yetişmesi için metrekareye en az altı yüz milimetre yağış düşmesi gerekir. E bu da e, düşmediği için bak evet. Evet, kayalıkların içinde yabani ahlat aşılanmış. Dolayısıyla kaliteli bir ürün elde edilmeye çalışılmış. Bak kayanın içinde. Evet, ama damla sulamayla su ihtiyacı giderilmeye çalışılmış. Evet. Mesela başka bir örnek daha göstereyim size. Evet, bakıldığında ülkenin hali harap, yani bu fedakarca üretim politikası yok. Dolayısıyla yoksul halk bilgilendirilmiyor. Bilgilendirmeyince bilgisiz, ilgisiz kalıyor. Evet, burada tekrar şu bak badem ağacı. Bak badem. Burası altı badem. Bak şu noktada bademe erik aşılanmış. Ve bu erik bak gördüğünüz gibi bak üzerinde meyveleri var. Evet, on sekiz Eylül. on sekiz Eylül. Evet, bak görüyorsunuz. on sekiz Eylül iki bin yirmi dört. Yani geç türleri bunları pazara götürdüğün zaman ölçekli yüz kök dikten bir ailenin bir yıllık gelirini, maişetini temin etmiş olur. Bak mesela armut kayanın içinde olmuş ama aşılanmış erkenci bir tür. Bak, bak ağaç, ağaç mesela ceviz ağacı, bak şurada feryat ediyor. Bak su düzenli gitmediği zaman köklerde yarılmalar, kurumalar. Dolayısıyla bak yapraklarda tahribat oluyor. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Böyle gösterdim size. Evet, durumu size bu nedenle anlattım. Bak bu dibine bitki ekilmesinin ikinci bir nedeni de suyun mu muhafaza etmesi, su buharlaşmasını önlemesidir. Evet, bak bu ceviz de böyle. Üzerinde meyveler. Evet. Bugün e, size anlatacaklarım bu kadar. Ama maalesef çiftçinin bilinçlendirilmesi, bilgilendirilmesi e, konusunda Tarım Bakanlığı yetersiz. Ziraatçının ayağı toprağa değmemiştir. Evet, gösteriyorum size. Evet, bak mesela kayalık yerlerde ceviz üretimi yapılmış. Evet, bir de size bir güzel bir çiçek göstereyim. Yani kente, bahçeye de bir güzellik katmakta büyük fayda var. Evet, gösteriyorum size. Evet. Evet, bu da bu da bildiğiniz gibi çiçek, ağaç türü. Evet, dikilmiş. Evet. Evet, burada tabii bir bahçe yapılırken artık her şeyin maliyeti almış gitmiş. İşte böyle önce üç metre yüksekliğinde korumaya alınması gerekiyor bir bahçe yapılması için. Çevresinin korunması. Ondan sonra çevre korunduktan sonra su kaynağı çıkarılmalı. üç damla sulamaya geçilmeli. dört belli bir aralıklarla belli bir standart esas dahilinde dikilmeli. Evet, böyle düzenli bir planlı dikim olmalı. Ee, teknoloji kullanılmalı. Yani traktörle, çapa makinesiyle kullanılmalı. Sadece el emeğiyle e, tarımda başarı sağlamak artık mümkün değildir. Yani İtalya'yla, Amerika'yla, şey İspanya'yla, Fransa'yla şey yapmamız mümkün değildir. Çünkü adamlar her konuda teknoloji ve makine kullanmaktadırlar. Evet, bildiğiniz gibi olay bu. Olay gösteriyorum size bahçe durumunu. Evet. Yani onun için Sivasların çok meşhur bir sözü var. Çalışan övünür, çalışmayan dövünür. Ee, onun için yatırımlarınızı, üretimlerinizi, kalkınmanızı, tarımsal konuda eğitilmenizi zamanında yapmalısınız. Evet, yani bakım her şeyin başında gelmekte. Bak mesela kayalık yerde, kayanın tam ortasında bak bir kayısı dikilmiş, aşılanmış. Ayrıca incir dikilmiş. Dolayısıyla İncirin de e, bahçede olmasının güzel nedenlerinden biri e, bütün bitkiler e, gündüz oksijen verip karbondioksit alın, al, al, alırlarken incir de gece oksijen verip karbondioksit almakta, gündüz e, Karbondioksit vermektedir. Dolayısıyla yaşadığınız bahçe çevresinde de oksijenin olmasına dikkat etmeniz gerekir. Evet, şu çukurda da bir e, fındık dikilmiş. Ama fındık e, ekonomik değil bu bölgede. Çünkü e, havadaki nem düşük olduğu için fındıkların içi dolmamaktadır. Evet, dolmamaktadır. Dolayısıyla evet, ama e, bir ağacın gelecekte, gelecek yıl ürün vermesi için somut bir ağaç örneğini gösteriyorum size. Bak mesela şu ağacın şu dalları gelecek senenin meyvesidir. Eğer bu ağaca iyi bu sene iyi bakılırsa, sulanırsa tabii dolayısıyla sürgün verecektir. Vereceği filizler gelecek senenin meyvesini oluşturmaktadır. Bak bunda gelişme mükemmel. Meyve de mükemmel. Ee, diğerinde bak bunda da mükemmel ama şunda bak hiç sürgün bulunmamakta. Bak şu ağaçlarda e, demek ki yetersiz bir sulama vardır. Su kıt kaynaktır. Suyu akılcı kullanmak, yerinde e, kullanmak gerekir. Bir de şunu özellikle çiftçi kardeşlerime ileteyim. Şimdi bir bitkinin yetişme muhiti olabilmesi için o kışın soğuklanma gün sayısı, yani en az beş yüz saat, altı yüz saat, bin saate kadar e, şeyden fark etmekte. E, dolayısıyla kışı, kışların artık eski soğukluğunu kaybetmesi, kışların soğuk geçmemesi nedeniyle ağaçlarda kışın soğuklanma gün sayısı düşük kaldığı için ilkbaharda sadece dikkat edilirse sadece tepe sürgünü sürgün vermektedir. Yani şöyle diyelim, bak şurada geçen sene bak, bak burada bak bir, iki, üç, dört, beş, sekiz tane tomurcuktan sadece üstte, üstteki iki tomurcuk sürmekte. Dolayısıyla e, onun için artık yüksek kesimlere, e, serin kesimlere e, ağaç dikebilirsiniz. Çünkü orada daha soğuk olduğu için, soğuklanma gün sayısı geçirdiği için ağaçta ürün, verim ve gelişme daha güzel olacaktır. Ve şimdi size evet bak, evet şurada bak şu ağacın güzel bir sürgün verdiğini, gelişme gösterdiğini ama bunun bak bir gelişme göstermediğini, dolayısıyla gelecek sene de bundaki ürün azlık olarak kendini gösterecektir. E, dolayısıyla bak şimdi ürün çeşitlenmesi ile ilgili size bir takım şeyler anlatayım. E, ürün çeşitlemesi de şu. Mesela doğada bir sürü Hiç ekonomik olmayan, kullanılmayan, bak mesela bu bademler donda pek etkilendikleri için bak bademlerin çoğunu, bak bademlerin çoğu erik yapılmış. Yani erik, tabii şu erikten de olabilir. Bak şu erik, şu erik aşılanmış. Dolayısıyla bak armut bunlar, bak standart bir düzenli dikim yapılacak. Bak damla sulama ile sulanılacak. Tekrar ediyorum. Düzenli bir şekilde. Bak mesela e, Tunceli coğrafyasında karaçalı dediğimiz hiçbir ekonomik değeri olmayan bir çalıya hünnap aşıladığın zaman hünnap e, e, Japonya'da buna ölümsüzlük meyvesi denmektedir. Evet şöyle bak hünnap aşıladığında şöyle bolca ürün almaktadır. Bak dikkatli bir daha çekiyorum. Bak bu hünnap meyvesi. Hünnap ölümsüzlük meyvesi denilen bir meyve türü. Evet bak. Bak ne kadar da güzel ürün veriyor. Evet görüyorsunuz. Evet bak böyle. Bu hünnap. Evet. Bak dallar eğilmiş. Evet tabii. Evet görüyorsunuz. Evet bak dallar böyle. Bu hünnap meyvesi efendim. İşte ölümsüzlük meyvesi dediği bu. Meyvelerin olgunlaştığı nereden alınır? Bunlar benekli böyle siyah olgunlaşma bak. Siyah siyah benekli kızarma bir takım benekler oluşmaktadır. Yani bu daha meyvesi olgunlaşmamış. Şunda birazcık bak bir kızarma var. Bak bunda hafif bir kızarma var. Ama bunlar don, don sonbahar, sonbahar ilk donları gelmeden beş altı gün önceden hasat yapılması gerekir. Ve Türkiye hala bu hünnap meyvesinin değerini, meyve değerini, çünkü elmadan, narenciyeden bile beş yüz kat fazla C vitamini olacak, antioksidan çok değerli bir meyvedir. Ülkemiz bunu henüz keşfetmiş değil. Evet, şuraya gelelim. Şurada bir örnek de armuttan verelim. Mesela bu e, şey e, Japon armudu. Bak bu da normal diğer armut türleri aşılanmış. Çok farklı. Bir ağaçta iki aşı. Evet. Evet. Ağacın susadığını şöyle anlayabilirsin. Evet. Daha sonbaharda, daha soğuklar gelmeden ağaçlar can çekişiyor. Suya acil ihtiyaç var. Diyor ki ey devlet su işleri, Karaveli göletini yap ki üretim yapalım diyor. Yani önce ey devlet sen altyapıyı yap, üst yapıyı biz düzene sokarız diyor. Ama maalesef evet Devlet devim diyor, devim diyor ama e, trafik cezasında devleti görüyorsun, askere giderken devleti görüyorsun. E, maalesef üretimde, yatırımda, kalkınmada devletin kurumlarının yani birimlerinin çaba gayret göstermediğini size söyleyebilirim. Evet, örnek olarak mesela türlerin ıslah edilmesi, işte İspanya Red Kayısı türünün geliştirilmesi, e, Iğdır Azerbaycan kayısı olarak aşılanması, yani kaliteli türler için aşılama çok önemli bir metottur. Evet, aşılama ile ilgili de bir örnek gösterebilirim size. Evet, bu, evet, bak bu tutlar Ulu Kale yapılmıştı. Ulu Kale yapıldıktan sonra işte hasırın paralı olması, suyun az olması, bilmem hasatta verimlilik ve gelir az olduğu için yapılmadı. İşte vatandaş çeşitli değişik ürünlere, ayvaya yöneldi. İşte bu da ayva. Evet, üretim yapmak lazım. Üretim çok önemli bir şey. Evet, bu da ekmeklik ayva. Evet, şuraya gelelim. Bak mesela bademdi bu. Bademin ıslah edilerek işte bak badem aşılandı. Bak aşı yapıldı. Aşıdan sonra değişik bir erik cinsi, üç çeşit erik cinsi yapılmış. Evet, burada ekmeklik kaliteli ayva ile kalitesi biraz düşük ayva arasındaki farkı göstereyim size. Bu, evet, bu gördüğünüz ayva. Evet, ayvalar böyle gördüğünüz gibi. Evet, bu, evet, e, Frank üzümü, Frank üzümü. Evet, diğer üzüme gelince, evet, arıcılığın olduğu yerde, arıcılığın olduğu üzüm yetiştirmek artık imkansız. Evet, hem böyle e, pas olmakta hem de işte normal arılar, yabani arılar, eşek arılar dediğimiz arılar gelip bir sürü zarar vermektedir. Evet, bugün anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın değerli aydın, çağ, çağdaş, üretici, cefakar ve fedakar köylü kardeşlerim. Ne yapın yapın, zamanında üretin, zamanında üretin ki çünkü tarımın getirisi beş sene sonra olacaktır. beş yıl sonra refaha kavuşmuş olasınız. Refaha kavuşmanız dileğiyle, gelirleriniz artması dileğiyle herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.